İnanılmaz bir dolandırıcılık hikayesinin ayrıntılarıyla başlayacağız. Samsun'da iki kardeş Emre ve Recep Gezek kardeşler bir özel bankanın mobil uygulamasındaki güvenlik açığını keşfettiler ve hesaplarına 16 milyar lira geçirdiler. Yani eski parayla sayın seyirciler 16 katrilyon Türk lirası. Böylece aslında dünyanın en büyük dolandırıcılığına, vurgununa imza atmış oldular. Yakalanmaları da ilginç, bir polis kontrol noktasında tesadüfen yakalandılar. Ancak asıl enteresan olan kendilerini ele veriş biçimleri. Bu inanılmaz olayın ayrıntılarını birlikte izleyelim şimdi.
16 milyar Türk lirasını kendi hesabına aktarmayı başarıyorlar. Araba alıyorlar, telefon alıyorlar.
Onlar rakamı girdi, banka 16 milyar lirayı hesaplarına geçirdi. İki kardeşin tesadüfen vurgunu gündeme oturdu.
Tüm Türkiye değil, dünya aslında bu para transferini konuşuyor.
Samsun'da bir akaryakıt istasyonunda çalışan Emre ve Recep Gezek kardeşler ortak hesap kullanıyordu ancak bankada hiç paraları yoktu. Emre Gezek telefonundaki uygulamadan yatırım hesabına girdi. Hisse senedi kısmında para çek menüsüne miktarı yazdı.
Samsunlu kardeşler yatırım hesaplarının para çekme bölümüne ne yazdılarsa o miktar hesaplarına geçti. 10 yazdılar, 10 geçti, 100 yazdılar, 100 geçti. İştahı kabaran kardeşler en sonunda 7 milyar lira yazdı ve 7 milyar liralık tutar da onların o yatırım hesaplarına aktarıldı.
Orada bir gariplik var yani, ben anlamadım yani o işi.
Başıma öyle bir şey gelmesini istemiyorum yani.
Aynı işlemi onlarca kez yaptılar. Bankanın yatırım hesabından 16 milyar lirayı kendi hesaplarına aktardılar. Kaynağını sorgulamadan 600 bin lirasını da 2 günde harcadılar.
Peki bunların banka hesaplarında kaç paraları vardı ki?
Sıfır.
Sıfırken bir anda 16 milyara yükseliyor. Açık bir yeri bulup kendilerine kazanç elde etmişler.
Hesaplarına o kadar para geçen kardeşler neye uğradığını şaşırdı. Parayla önce araba aldılar, daha sonra cep telefonu aldılar. Daha sonra eşe, dosta, akrabaya haber saldılar. Borcu, ihtiyacı, sıkıntısı olan bizi bulsun dediler.
Yanlışlık olmuştur. Olmayan bir parayı almam ben.
Kardeşler polis çevirmesinde tesadüfen yakalandı. Araçta bulunan ruhsatsız silah için çok paramız olduğundan güvenlik için taşıyoruz diyerek hesaptaki rakamı gösterince karakola götürüldüler.
Bakıyor ki banka gerçekten 16 milyar Türk lirası nereye gitti belli değil, bu hesaba aktarım yapılmış. Olay bundan sonra cereyan ediyor.
Haklarında soruşturma açılan Emre ve Recep Gezek adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Durumu fark eden banka yönetimi bloke koydukları hesaptan 16 milyar lirayı geri aldı. Ancak harcanan 250 bin lirayı alamadı.
Normalde yatırdığım parayı, çektiğim paranın her şeyin hesabını bilen yani onları orada nasıl bir şey var ki fark edemiyor.
Güvenlik açığını bulmaya çalışan banka olayı yargıya taşıdı. İki kardeşe dava açıldı.
Yaşanan olayı bankada uzun süre fark edemedi ve bankada ne olduğunu anlayamadı.
O kardeşler tesadüfen yakalandı. Peki yakalanmasalardı ne olacaktı? Her şeyin dijitale döndüğü bu dönemde kullanıcılar dijitale olan güvenlerini sorgulamaya başladı.
Dijitale güvenmek zorundayız lakin dijital şu an zorluyor, korkuyoruz. Dikkat etmek gerekiyor.
Sonuçta bir sistem açığı mutlaka vardır.
Yaşanan zafiyet diğer bankaları da harekete geçirdi. Mobil uygulamaların dijital güvenlik sistemi yeniden test ediliyor.
Aslında gelecekte bankacılık sektörünün, bankacılık yazılımlarının da ne kadar güvenilir olduğu noktasında akıllara soru işaretlerini de getirmiyor değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.